Gece bahçende çayını yudumlarken gökyüzü birdenbire aydınlandı ve karşına bir uzaylı çıktı. Bu inanılmaz bir an. Kalbin hızla çarparken aklını toparlaman gerekiyor. Peki böyle bir durumda ne yapmalı? Gel birlikte keşfedelim. Uzmanlar bu konuda oldukça net. Hemen oradan uzaklaşman gerektiğini söylüyorlar. Çünkü uzaylılar yıldızlar arası mesafeleri aşarak bahçene kadar indiyse teknolojileri bizimkinden çok önde demektir. Belki sadece meraktan buradalar ya da daha büyük bir planları var. Bahçendeki bu karşılaşma insanlık tarihini değiştirecek bir olay olabilir. Kaçarken bir yandan yetkililere haber vermelisin. Savunma bakanlıkları dünya genelinde bu tür olayları araştırıyor. Ancak henüz uzaylılar için net bir planımız yok. Karşında ışıldayan gözleriyle bir uzaylı varken ne yapacağını düşünmek gerçekten zor olabilir. Aslına bakarsan uzaylılarla karşılaşmamız genelde böyle bahçede değil, uzaydan gelen bir sinyal yoluyla oluyor. Bilim insanları yıllardır bu sinyalleri yakalamaya çalışıyor. Eğer bir gün uzaydan gelen bir mesaj yakalanırsa bunu çözmek için uluslararası bir rehber hazır. Ancak bu rehber resmi bir zorunluluk değil. Bu yüzden tüm dünyanın bir araya gelerek işbirliği yapması önemli. Uzaylılarla tanışmak insanlık için yepyeni bir çağ başlatabilir. Belki bahçende bir uzaylıyla karşılaşmadın ama bir gün uzaydan gelen bir sinyal her şeyi değiştirebilir. Bu evrende yalnız olmadığımızı bilmek seni de heyecanlandırıyor mu? Yorumlarda bizimle paylaş, abone olmayı ve beğenmeyi unutma.